Selam. Bugün e, videolarda daha çok arkadaşlarımla konuşuyormuş gibi olduğum için ve izleyenlerin beni tanımadığını düşünmediğim için direkt hort diye hort diye girdim. O yüzden dedim ki bir kendimi tanıtayım çünkü çok hızlı geçtim. Ben Rumeysa Akgun, on sekiz yaşındayım. Yeni on dokuza girdim. Ben Antalya'da yaşıyorum bu arada. Antalya'nın ücra bir ilçesinde yaşıyorum. Antalya'yı da seviyorum. Antalya'yı gerçekten çok seviyorum. Özellikle İzmir'e gittiğimde fark etmiştim bunu. Yani Atiye iki yüz kırk ikinin de dediği gibi. Antalyalıyım ya kanka. Çok cringe oldum. Makyajım bozulmasın diye şöyle işte. <laughs> Mezun öğrencisiydim ve dün ve dünden önce sınavım var T Y T A Y T. Yeni sınavdan çıktım. Bugün yirmi üç Haziran. Bakalım e, ne gelirse onunla gideceğim. Yani sıralamalarım iyi olursa kötü olursa paylaşmayı düşünüyorum zaten. Ne istiyorum? Öncelikle ona gireyim. E, ben yazılım mühendisliği ya da bilgisayar mühendisliği istiyordum. Sınavın gidişatına göre çok gelmeyecek bir hedef oldu benim için. Şu an o yüzden biraz düşünüyorum bakalım ne ne yazacağım, ne yapacağım, sıralamalar nasıl gelecek onu da bilmiyorum zaten. O yüzden e, böyle bir karar aldım. Yani yazılım ve bilgisayar gelirse yazmak istiyorum zaten istediğim üniversitede. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Yani hayırlısı buymuş deyip geçelim. Sonrasında nelerle uğraşıyorum? Ben dansla, e, resimle ve killi bir şeyler yapmaktan çok hoşlanıyorum. Özellikle dans benim çok uzun yıllardır sürdürdüğüm bir hobim. Ben normalde maymun iştahlı bir insanımdır. Fakat bunda öyle olmadı. Dans iki bin on sekizden beri devam ettiğim, ben on iki yaşındaydım dans, yani hatta on bir yaşındaydım dansa başladığımda. Şu an ben on dokuz yaşına girdim. Yani tam tamına bir sekiz sene çok e, severek yaptım. Yani tabii ki böyle her gün har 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 çalışmadım dansa, pratik falan yapmadım ama seviyorum. Ben e, YouTube'da ne yapacağım? E, ben YouTube'da vlog çekeceğim ve belli konulardan konuşmayı düşünüyorum. Daha çok etik konular. Ben bu konulardan konuşmaktan zevk alıyorum ve sizin de beni dinlerken zevk alacağınızı düşünüyorum. YouTube'a girme amacım daha çok vlog çekmek. E, çünkü ben vloglardan çok keyif alıyorum. Özellikle bu samimi vloglar. İşte ay şuraya gittim, şöyle yaptım değil de böyle dümdüz ya. Hani dümdüz şu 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 vloglarını ben çok seviyorum ve ben de öyle vloglar çekeceğimi düşünüyorum. İşte yazım hareketli geçeceğini düşünerekten dedim ki girelim. Çünkü ben çok fazla erteledim. Çok fazla, çok çok fazla erteledim. İşte dedim sınav var, o var, okul var, telefonum düşük model, kameram yok, ışığım yok, tripodum yok falan fistan. Hala yok arkadaşlar. Bunu bayağı kendi telefonumdan çekiyorum ve hala düşük model.
Yapacak bir şey yok. Yani böyleyse böyle. Vloglar da e, olabildiğince dolu dolu çekmeye çalışacağım. Çünkü ben çok keyif alıyorum vlog izlemekten. Özellikle bu konuşmalı vloglardan. Böyle bacı kardeş, abla kardeş, bacı kardeş. Yani biraz konuşmayı unuttum. Abla kardeş gibi ben çok seviyorum ya da arkadaş gibi. Gerçekten ben çok seviyorum. Genel olarak e, renkli bir kişiliğim olduğunu düşünüyorum. Örneğin daha çok bardağın dolu tarafına bakan bir insanım. Boş tarafını da ön izlerim ama dolu tarafı benim için her zaman daha önemlidir. Yani bir şey varsa vardır, yoksa da yapacak bir şey yoktur kafasındayım artık. Renkli makyajı çok severim. En sevdiğim renk pembe. <laughs> Espri yapmayı çok seviyorum. Ben uzun bir süredir bunalımdayken iki bin yirmi iki gibi Ne Oluyor Ya kanalını keşfetmiştim ve Ceyda ablanın esprileri bana çok iyi gelmişti ve dedim ki hani hayat böyle olmalı. Espriler hayatın her an içinde olmalı ve ben arkadaşlarım da bunu beğendiğini düşünüyorum. Ben de bunu çok seviyorum. Hani herhangi bir şeyde espri yapmak bence hayat kalitemizi yükseltiyor diye düşünüyorum. Arkadaş, yani bu demek oluyor ki ben arkadaşlarımın hayat kalitesini yükseltiyorum. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok. Şaka yapıyorum şu an. Ve kilo vermeye çalışıyorum. Yani sınavımdan dolayı çok kilo aldım ve özellikle de sivilcelerim çok fazla arttı. Kilo verme sürecimi de YouTube'da paylaşmak istiyorum. Spor, yazın çalışmayı düşünüyorum. Yazın çalıştığım, gezdiğim vesaire. Genel olarak her şeyi vloglamak istiyorum. Her şey iyi giderse neden olmasın. Daha fazlasını yapabilirim. Umarım her şey iyi gider. Umarım beni izlemekten keyif alırsınız. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. E, size bunu söylemekten hoşlanmıyorum çünkü bana çok komik geliyor bu. Yani zaten beğendiysen beğenirim. Senin söylemene gerek yok'a dönüyor. Ama ben yine de söylemek istiyorum. Zaten yeni bir kanal olduğum için e, beğendiyseniz desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Umarım hoşunuza gider. E, benimle belki yola devam etmek istersiniz. Vloglarımı izlemek istersiniz. TikTok ve Instagram hesaplarımı da aşağı bırakacağım. Görüşürüz.